Bir tarafta Diriliş, bir tarafta Fırtına FC. Maç başladı. Rıdvan attı pasını. Meri'nin pası. Kaleci Mehmet. Rıdvan uzaklaştırdı. Muhammed aldı. Muhammed'in pası. Aldı şimdi topu. Pası Meri. Şutu. Top yandan dışarıda. Aldı şimdi topu. Al topu. Attı pasını. Kaleci Ekrem pası. Ferhat. Tunağan aldı. Uzun oynadı. Kaleye doğru top dışarıda. Rıdvan uzun oynadı. Mert. Aldı şimdi topu. Okan aldı topu. Okan'ın pası. Kafa vuruşu, top yandan dışarıda. Al şimdi Nebi. Terse. Top dışarıda, taç.
Paylaş, paylaş.
Al şimdi topu. Meri. Faul. Rıdvan kaleye doğru, top dışarıda. Nebi aldı topu. At pasını. Murat'ın topu korudu, taç. Girdi araya şimdi Okan. Al topu Muhammed. Muhammed bir çalım. Araya girdi orada. Şimdi Murat'ta kal top. Murat bastı topa. Attı pasını. Berkcan. Taç. Okan bıraktı Nebi. Nebi attı pasını Baydar. Onun pası. Top şimdi Baydar'ın önünde. Şut, kaleci Mehmet. Korner. Kaleye doğru, top yandan dışarıda. Okan. Şut, top dışarıda. Merih'in şutu. Umut kaldırdı. Baydar attı pasını. Tunan. Rıdvan girdi araya. Berkcan. Top dışarıda. İçeri doğru. Kaleci Ekrem.
Nebi uzun oynadı. İndirdi topu. Attı pasını. Baydar onun pası. Ve Tunan oynadı Nebi. Nebi bas topa, pası Okan. Okan'ın pası. Kaleci Ekrem attı pasını. Nebi. Nebi orada taç. Al topu şimdi. Okan. Okan pası. Orada pası Muhammed. Muhammed pası tası. Nebi bıraktı Baydar. Baydar aldı. Pası içeri doğru. Kale doğru. Top dışarıda. Taç. Murat içeri doğru. Top dışarıda, taç. Okan uzun oynadı. Orada bir pasası out. Rıdvan Mert'e doğru. İçeri doğru. Şimdi top Mert'in önünde kaldı. Yetişemedi Mert. Mert arkaya doğru. Kimse yok orada. Nebi attı pasını. Nebi'nin pası. Şimdi al topu bıraktı. Taç. Okan önünde kaldı top. Okan bıraktı. Nebi. Nebi aldı. Bir çalım. Şutu. Araya girdi Berkcan. Muhammed aldı şimdi. Muhammed. Araya girdiler. Faul. Rıdvan topun başında. Rıdvan top barajdan sekti. Murat attı pasını Rıdvan. Orada baskısı var. Aldı şimdi topu. Şut ve gol! Okan'ın golü. 1-0 oldu skor. Şut. Korner. Aldı şimdi topu. Attı pasını. Orada aldı topu. Önünü aldı. Okan pası ve gol!
Umutcan'ın golü. 1-0 oldu skor. Fırtına FC 1, Diriliş 0. Aldı şimdi top Mert. Ama top dışarıda. Okan. Okan kaldır topu. Arkaya sek top. Kaleci Mehmet önüne kaldı. Top dışarıda. Aldı şimdi topu. Muhammed pası. Rıdvan. Faul. Rıdvan arkaya Meri. Şut. Nebi'de kal top. Taç. İçeri doğru kafa vuruşu. Top üstten dışarıda. Al topu, at pasını. Rıdvan attı pasını. Murat. Murat pası. Okan girdi araya. Al topu, attı pasını. Umut. Taç. Al topu. İçeri doğru. Arkaya sekti Rıdvan. Muhammed attı. Berkcan. Nebi girdi araya. Okan. Okan'ın pası Nebi. Nebi'nin pası. Umut. Bıraktı. Attı pasını. Orada baskı. Nebi attı pasını Umut. Umut'un pası. Baydar. Kaleci. Aldı Murat. İçeri doğru. Kaleci Ekrem. Tunan. Tuna'nın pası. Rıdvan girdi araya. Top yine Tuna'nda. Attı pasını. Umut. Umut'un pası Okan. Okan'ın pası. Murat. Mert. Muhammed. At pasını. Mert aldı şimdi topu. Top dışarıda. Aldı şimdi topu. Baydar aldı. Attı pasını. Şut! Top üst direkten döndü. Seken top şut üstten dışarıda. Meri. Uzun oynadı Rıdvan. İndirdi. Orada kimse yok. Umut aldı. Nebi bir çalım. Nebi'nin pası. Orada baskı. Murat attı pasını Mert. Mert'in pası Rıdvan. Rıdvan geçmedi top. Murat uzun oynadı. Tunan.
Top dışarıda. Rıdvan. İki kişi arasında çıkamadı oradan. Rıdvan. İçeri doğru. Nebi'nin müdahalesi korner. Murat. Şutu top dışarıda. Uzun oynadı. Aldı şimdi topu. Aşırtma vuruş. Top dışarıda. Meri kalecisi Mehmet. Mehmet'in pası Berkcan. Bir çalım. Berkcan kaldırdı. Umut terse döndü. Şut, top dışarıda. Maçın ikinci yarısı başladı. İlk yarı sonucu Fırtına FC 1, Diriliş 0. Nebi al topu. Nebi at pasını. Muhammed bıraktı. Top yine Muhammed girdi araya. Muhammed'in pası Mert. Mert top dışarıda. Okan pası Baydar. Baydar al topu. Okan pası.
Okan sakin.
Top şimdi Okan'dan indirdi Murat. Taç. Nebi'nin pası. Top şimdi Nebi'de. Nebi bıraktı. Baydar araya girdi. Aldı şimdi. Tunan. Şut. Murat girdi araya. Meri. Meri pası Rıdvan. Bıraktı Meri. Rıdvan. Şutu. Umut. Rıdvan girdi araya. Faul. İçeri doğru. Aldı şimdi topu. Umut'un pası Baydar. Umut. Top şimdi Baydar'da. Murat girebilecek mi araya? Murat girdi aldı. Murat'ın pası Mert. Mert aldı. Şut, top dışarıda. Baydar aldı. Pası.
Okan dışarıdayım, dışarıdayım.
Okan. Baydar önüne kaldı. Bıraktı. Al topu. Tunan. Korner. İçeri doğru. Şut. Al topu gene. Umut içeri doğru. Okan top dışarıda. Meri uzun oynadı. Muhammed. Muhammed'in pası. Berkcan. Oynadı Murat.
Hadi beyler, hadi beyler. Aldı şimdi topu Rıdvan. Umut pası.
Ahmet bomboş, Ahmet'le.
Al topu, attı pasını. Şut, top dışarıda. Mert indirdi topu. Kaleci Ekrem. At pası.
Oyna ya sen de.
Umut at pasını. Baydar pası. Kaleci.
Orta beyler. Çektim abi, kimse yok. Geldi.
Aldı Nebi. Nebi bir çalım. Pası, top çal.
Bak yaslanmayın yeri orada ya.
Nebi uzun oynadı.
Oyna oyna. Yine çarptı, oyna.
Kaleci Mehmet. Bıraktı Murat. Murat bıraktı Mehmet. Kaleci Mehmet. Pası. Aldı şimdi Rıdvan. Mert. Al topu. Bıraktı. Taç. İçeri doğru. Kaleci Mehmet seken top ve gol! Okan'ın golü. 2-0 oldu skor. Biri at pasını Rıdvan. Aldı şimdi topu. Şut, top dışarıda.
Hadi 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 hadi.
Murat. Murat'ın pası. Şimdi Hasan önünde kaldı top.
Hasan iste.
Umut. Umut'un pası Hasan. Rıdvan girdi araya.
Vur Tuna.
Tuna. Şut. Top direkten döndü. Seken top Hasan ve gol. Hasan'ın golü. 3-0 oldu skor. Meri şut. Taç. Ahmet at pasını. Okan. Rıdvan bıraktı Okan. Okan indirdi. Okan pası. Nebi. Okan topun başında. Okan uçtu. Top dışarıda. Rıdvan uzun oynadı.
Meri. Bastı, döndü. İki kişi var önde. Çıkıp çıkabilecek oradan. Al topu bıraktı. Mert. Mert bastı, döndü. Faul. İçeri doğru. Şimdi top önünde kaldı Umut'un. Umut. Sağdan soldan geçmeyi düşündü ama Murat girdi araya. Baskı var orada. Topu Umut aldı. Tersi. Hasan. Berik girdi araya. Taç. Korner. Al topu. Hasan'la kal top. Hasan bıraktı. Top dışarıda. Evet. Attı. Şimdi al topu. Mert. İçeri doğru. İçeri doğru. Okan attı pasını. Nebi. Nebi'nin pası. Hasan. Hasan oynadı. Al top şimdi. Okan. Okan'ın pası. Hasan. Hasan aldı. Şut kaleci Mehmet. İçeri doğru. Girdi araya. Berkcan aldı şimdi topu. Pası Muhammed. Nebi. İki kişi var. Muhammed aldı topu. Şut, top dışarıda. Muhammed arka doğru Rıdvan. Top dışarıda, taç. Şimdi al topu. Umut. Şutu ve gol. Umut'un golü. Meri. Bir çalım. Şutu. Top dışarıda. Berkcan içeri doğru. Kaleci Ekrem. Ekrem pası Umut. Orada el var.
Hasan açıl Hasan. Hasan açılır mısın?
Berkcan içeri doğru. Rıdvan kaldırdı. Rovaş'ta top dışarıda. Ekrem uzun oynadı. Kaleci Mehmet. Korner. Murat. Murat'ın pası. Rıdvan. Aldı Hasan. Hasan'ın pası. Hasan. Top dışarıda. İçeri doğru. Şutu. Al topu içeri doğru. Rıdvan.
Şimdi al topu. At pasını. Okan. Okan'ın pası. Hasan aldı. Hasan ve gol! Murat aldı, bıraktı Muhammed. Onun pası. Rıdvan. Rıdvan oynadı. Tuna'nın pası. Vedat. Vedat pasını. Tunan. Tunan oynadı. Mert. Top dışarıda. İçeri doğru. Aldı şimdi topu. Okan aldı. Okan. Umut topun başında. Şutu top dışarıda. Mehmet. Uzun oynadı. Mel indirdi. Top dışarıda. Vedat. Pası. Hasan. Al şimdi topu. İçeri doğru. Altı. Şimdi top Umut'un önünde kaldı. Şut, top dışarıda. Ve maç bitiyor. Maçın kazananı Fırtına FC.